Dedi ve iki dakika sonra yayında gülmeye başladı. <laughs> Kesin var ya, o kadar net ki. Ya bana sapık anla deyip durmayın ya. Banlayacağım hepinizi artık, yeter. Yakında da af çıkaracağım bu arada. <laughs> Bu ne ya? Siyah gömlek, eksi kırk I Q hasarı, keskin bakışlar. <laughs> Yeni update gelmiş videolara. <laughs> on saniye sersemletme, sakin kalabilme yeteneği. <laughs> Bu ne ya? Eksi yirmi I Q hasarı, yüksek cazibe. <laughs> Zeki çocuk kostümü, eksi otuz I Q hasarı. <laughs> Güzel.
Evet, beşinci sorumuz <clears throat> bir
Bir dakika chat. Bir sıkıntı var da hayırlısı artık ya. Sürekli sıkıntılarla uğraşıyoruz diyormuş. Anna gergin. Bir dakika hemen ayarlıyorum. Yazık kafana.
matematik sorusu. Soruyu dikkatli dinleyin.
<laughs> Allah.
Bir soru. Kafanızı dağıtmadan dikkatli bir şekilde soruyu dinliyorsunuz. yirmi üç ton kömürün önce sekiz tonu, ondan sonra da üç tonu tartılırsa
Kapı <laughs> tarttırırsa.
tartılmayan kömür kaç tondur? Evet Furkan.
On iki tane.
<laughs> Nasıl hesapladın iki dakikada ya?
Akşam yirmi iki otuzda yatıp sabah sekiz otuzda kalkan Muhammed kaç saat uyumuştur?
Aa, buna, az önceki soru daha zordu be. <laughs> Buna cevap veremediler. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Evet. Cevap verecek, düğmeye basacaksın, öyle cevap vereceksin yani.
Bir daha söyler misin?
Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Annene... Evet söyle bakayım.
Bir saat. Yok.
Evet, söyle bakayım.
Bir saat. Yok.
<laughs> Ya şuna, sen hiçbir şey bilemiyorsun. Ne gülüyorsun ya?
Yanlış söyledin. Yap bakalım bir hesabı hemen sen.
On bir buçuk.
Kaç?
On bir buçuk.
<laughs> Hayır.
Buçukları geçin. Şimdi sekiz buçuk saat zaten burada var değil mi?
beş yüz.
Sekiz buçuğa kadar yatmış. Diğeri de on buçukta yatmış. Evet Muhammed.
Dokuz saat.
Ne?
Muhammed. Şimdi basabilirsin.
Kaç?
Evet söyle bakalım Furkan.
Sekiz.
Bak. Şimdi ben yanlış demedim.
Ya. Allah'ım çok iyi ya.
<laughs> Söyle bakayım. on iki. Sabahtan beri on diyeceksiniz, bırakmıyorsunuz. Hep önce basıyorsunuz, bari bilmiyorsunuz.
Ya.
Evet, öğrencilerin otobüs ve tramvay gibi toplu taşıma araçlarında kullandıkları indirimli karta ne denir? Evet.
Okul taşıtı.
Nasıl?
Ya çok iyi ya. Abi çok iyiler ya gerçekten. Hepsini izledik değil mi? Keşke hiç izlemediğimiz olsaydı. Biri izledik mi acaba?
Eğer ki Kur'an-ı Kerim okumaya gidiyorsa, hafızlığa gidiyorsa normal okul derslerinde daha başarılı olur. Bu birincisi. Üç düzine.
Ya izledik hepsini. Bir dakika, bu var. Survivor var.